Osmanlı dendiği zaman akla savaşlar, anlaşmalar, büyüyen sınırlar, alınan vergiler, eşkıyalarla uğraşmalar, hep siyasi, hep politik, hep bürokratik bir takım problemler, onları çözmeye çalışan ve tepedenci konuşan padişahlar ve dünya akla gelir. Osmanlı dendiği zaman siyasi bir tarihin, ekonomik bir tarihin yanı sıra sosyal hayatın da var olduğu maalesef ders kitaplarında es geçilir. Osmanlı sosyal bir devletti. Kuşevleriyle, amin alaylarıyla, sadaka taşlarıyla, hamal taşlarıyla, zimem defterleriyle bambaşka kocaman bir medeniyetti. Şimdi Türk İslam Eserleri Müzesi'nin üst katındaki siyasi tarihten Osmanlı'nın sosyal hayatına, mahalle kültürüne, kıraathanelerine, Hacivat'a, Karagöz'e ya da o günün artık televizyon, medya anlamında neler varsa o günlere doğru bir giriş yapacağız. Osmanlı sosyal bir devletti. Hazreti Ömer'in dediği gibi Halife Ömer, Ömer-ü Faruk der ki Ya Rabbi, Fırat'ın kenarında bir kuzuyu kurt kapsa hesabını benden sorarsın, bilirim. Bana yardım et, bana güç kuvvet ver, devlete, ümmete sahip olayım demiştir. Osmanlı'da sosyal hayat çok önemlidir ve müzenin bu kısmı Osmanlı sosyal hayatı ile alakalı bize bir takım argümanlar vermektedir. Efendim sözü uzatmayalım. Alt kısma Pargalı İbrahim Paşa zamanındaki bir takım hizmetkar odalarına, depolara, kilere doğru giriş yapalım. Buyurun lütfen. Pargalı İbrahim Paşa Sarayı'nın o erzak deposu olarak kullanılan alt kattaki bölümünde bizi muhteşem bir 19. yüzyıl İstanbul haritası bekliyor. Yalnızca şu kadar.
Sadece bu kadar. Ayvansaray ile Zeytinburnu arası 6800 metrelik kara surları ile beraber toplamında yaklaşık olarak 20.000 yani 19.200 metrelik 20 kilometrelik bir alandan bahsediyoruz. Tarihi yarımada budur. Ahmet el-Hanbel'in El-Müsned isimli kitabında Letüftahannel Konstantiniyetü ve lenimel emiru emiruha ve lenimel ceyşin zalikel ceyş hadisi işte burası için geçerliydi. Bu tarihi yarımadanın bir numaralı tepesinde Topkapı Sarayı bulunmaktadır. Yani Sarayı Cedid bulunmaktadır. Tam olarak Sarayburnu noktasının önünde. Karşı taraf, karşı taraf. Ben şimdi Türkçe dedim karşı taraf. Yunanca demiş olsaydım buna ben pera diyecektim. Karşı taraf kelimesinin Yunancası peradır. Pera kelimesinin Türkçesi karşı yakadır. İstanbul, Konstantinopol. İstanbul'un karşı yakası Justinianopol. Yani bizim tabirimizle Galata, Pera. Biraz çıktığımız zaman Beyoğlu, Taksim bölgeleri iki tane devlete ayrılmıştır. Venedik Devleti ve Ceneviz Devleti. Ortasından bir sur geçer. Galata Kulesi de bu surun tam ortasında bulunmaktadır. Bu tarafa baktığımız ise Marmara Deniz'in açıklarına doğru baktığımızda ise iki tane büyük semt bizi karşılar. Birisi Kodropol, Roma İmparatorluğu'nda özel kuvvetler komutanlığına bağlı ve özel zırh giyen, yani Skodro zırhları giyen askerlerin bulunduğu kışla Skodropol. Biz ona bugün Üsküdar diyoruz. Diğer tarafta ise aşağılara doğru olan kısımda ise bir Bizantiyum mitolojisine göre Körler ülkesi olarak tarif edilen Kalkedeon bulunmaktadır. Efendim rivayet o ki Megaralı Bizans kendisine güvenen bir takım Trakyalı yani Megaralı ile beraber yürümüşler, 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 yürümüşler. Trakya bölgesinden, Silivri bölgesinden, Büyükçekmece bölgesinden, Avcılar bölgesinden, Sefaköyler, Yeni Bostanlar, Şirin Evler'den, Bakırköyler'den, Zeytinburnu'ndan, Merter'den Topkapı'ya kadar gelmişler. Tarihi Yarımada'ya giriş yapmışlar. Çapalar, Fındıkzadeler, Aksaraylar, Fatihler, Çemberli Taşlar, Sultanahmetler ve Gülhane Parkı'na gelmişler.
Dünyanın sonunu bulmuşlar kendilerini gönderen kahinin tabiriyle. Demiş ki kahin, gidin, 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 aylarca gidin, günlerce gidin, haftalarca gidin, dünyanın sonunu bulun. Dünyanın sonu. O dünyanın sonunda sizi bir deniz bekleyecek. O denizin karşısında bir ülke var. O ülkenin adı Körler Ülkesi, yani Kalkedeon. Megaralı Bizans, kahinin dediği gibi günlerce gitmiş, Gülhane Parkı'nın olduğu tepeye Sarayburnu'na gelmiş ve dünya bitmiş. Karşısında kocaman bir Marmara Denizi. Ve demiş ki sanırım dünyanın sonu burası olsa gerek ve ileride bir hayat var. Böylesine muhteşem bir yer varken öylesine garip bir yerde hayat kurmak sanırım körlerin işi olsa gerek demiş ve körler ülkesi diye tarif edilen Kalkedeon kelimesini Kadıköy bölgesine sunmuştur. Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul'dur, Dersaadet'tir, payitaht'tır. Dersaadet'e İstanbul'la payitahta 3 tane belde bağlıdır. Bu 3 beldeye Bilad-ı Selase, 3 belde denir. Selase Arapça 3 demektir. Bunlardan biri Galata, bunlardan biri Üsküdar, bunlardan biri şu an haritada görünmeyen şu kısımda yukarıda bulunan Eyüp bölgesi. Eyüp bölgesi İstanbul'da tıpkı Fatih kadar kıymetli bir bölgeydi. Zira Eyüp'ü Eyüp adını veren güzel adam Halid bin Zeyd, Medine'nin ensarlarından güzel yürekli Hazreti Eba Eyyub el Ensari, Allah Resulü Peygamber Efendimiz'i 6 ay boyunca evinin üst katında misafir etmek isteyen ama Peygamberimizin şerhi karşısında alt katı vermek zorunda kalan o güzel insan Eyüp bölgesinde, Eyüp Sultan semtinde metfundur. Varlığı ile o ilçeye şeref ve isim vermiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.